Amerikan futbolunda hücum için ilk belirleyici etmen diziliştir. Bu dizilişler oynanacak veya oynanması planlanan oyunu çok büyük ölçüde ortaya çıkarırken aynı zamanda takımların da karakteristiklerini ortaya koyar. Ayrıca mevzubahis oyuncu konumları oyunun o anki durumuna göre de şekil alabilmeleriyle maç içerisinde sıklıkla değişkenlik gösteren ve en çok göze çarpan durumdur. Çok klişe bir tabirle ifade etmek gerekirse her oyun satrançtaki bir hamle gibidir. Hücum formasyonları ise bu oyunun stratejik temelini oluşturur. Her diziliş rakip savunmayı şaşırtmak, boşluk yaratmak ve hücum ritmini belirlemek için dikkatle tasarlanması gereken ilk husustur. Sözün özü deyip asıl büyük sorulara, yani bu adamlar neden böyle dizilmiş? Neden her seferinde bir dağınık bir toplu duruyorlar? Gibi sorulara cevap vermeye devam edebiliriz. Anlatacağımız formasyonların listesini burada görebilirsiniz. Şimdi burada şunu belirtelim en başta. İlk 5 sıradaki olanlar Shotgun, Pistol, I Formation, Empty ve Single Setback, Ace formasyonu yani. Bunlar modern NFL'de çok fazla görülen, uygulanan ve özellikle mevcut hücumların şekillendiği konseptler diyebiliriz bu ilk beşine. Ama sonraki anlatacaklarımız old school. Ve açıkçası onlar için çok fazla kaynak, çok fazla bilgi ve birazcık daha geçmişe gitmek gerekebiliyor. Bu yüzden onlara sadece yine diziliş olarak bahsedeceğiz ama orada da yine küçük detayları da mutlaka vereceğiz. Ancak yine özellikle ya bu oyuncular nasıl diziliyor diye soranlar varsa ilk 5 tanesini, yani Shotgun, Pistol, I Formation, Empty ve Single Setback'i ne demek olduğunu ve nasıl dizildiklerini anladıkları zaman geri kalanında da birazcık da ekstra olmuş oluyor diyelim. Shotgun formasyonu. Shotgun formasyonu NFL'de en çok görmüş olduğumuz formasyonlardan bir tanesidir. En çok görmüş olduğumuz dizilimlerden bir tanesidir. Genel olarak baktığımız zaman buradaki temel olay mesele buradaki QB ile center arasındaki, yani oyun kurucu ile center arasındaki mesafe ve running back'in konumudur. Zaten burada bütün formasyonları anlatırken başlıca değineceğimiz şeyler birincisi running back, quarterback, ikincisi running back, üçüncüsü ise tight end, sonra da receiver'lara değineceğiz burada. Şimdi shotgun formasyonu tekrar geri dönecek olursak burada oyun kurucu topu biraz uzaktan alır. Yaklaşık bu 5 yard olabilir, 7 yard olabilir oyunun durumuna göre. Ama genellikle 4-5 yard arasında bir mesafede dizilir. Running back de yanına geçer ve buradan da oyunlar gerçekleşir. Bunlar dışında tabii ki de genel olarak oyuncu seçimlerinde de yine değişiklik olabilir. Burada baktığımız zaman mesela tight end'i yanında gösteriyor ama illa tight end burada olacak diye bir şey yok.
Tight end şu arka alanda da olabilir. Burada tight end yerine bir receiver de olabilir. Tight end şu kenarda da olabilir. En dışarıda yerleşebilir. Bu gibi değişimler, dönüşümlerde yine bu shotgun formasyonda çok fazla uygulanır. Peki bu shotgun'da hangi oyunlar oynanıyor? Ne tarz konseptler var? Tabii bunlardan bir tanesi tabii ki de pas oyunları. Özellikle pas oyunları çok elverişli. Yani buradan receiver rotaya çıkardınız. Diğer receiver da buradan çıkardınız. Bu receiver da rotaya çıktı. Hadi tight end blokta kaldı ama running back mesela buradan işte flat dediğimiz, swing dediğimiz alanlara gidebilir. Formasyonun sonuna gidebilir, sağa gidebilir. Yine buradan içeri girip line'ın içerisinden geçip sola sağa gidebilir gibi yani durumlar burada gayet olası bir şekilde bekliyor. Dediğim gibi shotgun yine pas için çok ideal bir formasyon. Günümüz NFL'in, modern NFL'in formasyonlarından bir tanesi. Öte yandan da yine koşu oyunları da gelebilir. Özellikle burada topu aldıktan sonra oyun kurucu running back buradan hareketlenmeye başlar. Burada ama en çok tabi oynanan koşu oyunları da şudur. RPO dediğimiz, yani Run Pass Option İngilizce tabirle. Yani koşu pas opsiyon. Şimdi burada şunu yapar oyun kurucu. Sol tarafta bir defensive end vardır ya da sağ tarafta. Bu değişebilir. Yani burada tight end'in bulunduğu bölge ya da savunmanın ne tarafa doğru daha strong dediğimiz, yani daha çok kalabalık tuttuğu savunma düzenlerine karşı da olabilir. Burada topu running back'e verirken bakar. Bu oyuncuyu okur. Eğer bu oyuncu içeri doğru girmeye çalışıyorsa hemen pası çıkar. Ama bu oyuncu yine burada dışarı doğru çıkıyorsa bu sefer de topu running back'e vererek onu burada koşturur. Bu tarz koşu oyunları da vardı. Normal bildiğimiz düz inside zone dediğimiz, yani iç koşularda, yani şurada line'ın arasından yapılan koşularda da yine bu düzenlerde bu koşular tercih edilebilir. İkinci formasyonumuz pistol formasyonu. Pistol formasyonu bir nevi biraz da eski tip bir formasyonlara benziyor. İlerleyen bölümlerde, ilerleyen dakikalarda buna değineceğiz. Ama yine pistol formasyonu da modern NFL'de kullanılan ama biraz daha geçmişi daha çok canlandıran bir formasyon diyebiliriz. Diğerinden tek farkı olarak baktığımız zaman burada running back'le QB'nin, oyun kurucularının running back'in burada ön arkalı dizilmesi. Onun dışındaki formasyon değişiklikler hemen hemen aynı. Yani tight end'in burada kullanımından tutalım da receiver'ların dizilimine kadar bir önceki formasyonda bahsettiğimiz gibi dizilimler var ama tabi burada tabi önlü arkalı dizilmeleri neye sağlıyor? Şuna sağlıyor bir kere. Şimdi burada action oyunları oynanabiliyor. Yani play action olabiliyor, run action olabiliyor. Bu tarz oyunlar burada oynanabiliyor. Yani QB burada topu alıyor, oyun kurucu. Running back'e verir gibi yapıyor ama vermiyor. Buradan işte formasyonun soluna veya sağına açılıyor. Ardından yine burada pas seçeneklerini değerlendiriyor. Öte yandan şu da olabiliyor bazen. Şimdi running back yanındayken topu aldığında arkadakinin aldığı çok farklı. Özellikle tabi bu formasyonda aldığı zaman Daha doğrusu QB, yani oyun kurucu dönüp topu verdiği zaman running back, running back artık burada birebir. Burada tamamen kendisi okumak zorunda ve inside zone oyunları ya da outside zone oyunları, yani alan iç ve dış alan koşullarında mutlaka mutlaka kendisi takip etmek zorunda. Öte yandan yine running back burada topu almayıp rotaya da çıkabilir bu oyunlarda. Receiver da rotaya çıkabilir ya da receiver şöyle fake screen oyunu yapabilir. Yani buraya gelir. Screen pass, screen oyunuymuş gibi durur. Ama running back burada işte flat'e gider. QB buraya topu atar gibi değişik formasyonlar da var. Bu formasyon özellikle tavsiye edebileceğim 2012 San Francisco 49ers ve 2019 Baltimore Ravens diyebiliriz bunlara en dominant yakın zamanda örnekleri, ki zaten Colin Kaepernick'in de çıkış formasyonlarına, konseptlerinden bir tanesi de sürekli böyle pistol formasyonlarına gelmişti. Ön tarafta Kaepernick, arka tarafta da 49ers'ın önemli running backlerinden Frank Gore vardı. Ki o zaman zaten hücum koordinatörü Greg Roman sonrasında Baltimore Ravens'a gittiğinde de benzer şekilde benzer şemayı orada da kurdu ve Lamar Jackson'ı son yılların en dominant MVP performanslarından birine ulaştırmıştı. Baltimore Ravens'ta bu hala kullanılıyor. Tabii ki de buradaki en önemli aslında özellik, başta söyleyebilirdik bunu, atletik bir QB olması. Çünkü burada QB'nin hareketlenmesi beklenir. Yani sadece topu alıp burada oturması da olur. Bu tarz oyunlar da verilir ama bu oyunun amacı işte QB'nin birazcık daha böyle sağa, sola, öne, arkaya koşabilmesi, kaçabilmesi. Yine daha demin de söylediğimiz burada option oyunları oynanabilmesi. Yani QB topu alır, bakar, izler, running back de gelir. İşte buradaki savunma oyuncusunun durumuna göre ya pası atar ya da atmaz. Sonra kendisi koşar gibi. Yani QB'nin atletizminin de burada fark yaratacağı bir formasyon diyebiliriz bu shotgun formasyonuna. I formasyonu. I formasyonu aslında old school, günümüz NFL'nin old school formasyonlarından bir tanesidir. Baktığımız zaman burada en temel farklılık arka alanda 3 back'in olması. 3 back'ten kastımız ne? Burada QB'den bahsettik. Burada running back'ten bahsettik ve burada da bir fullback'imiz var ekstra. Şöyle bir ayrıntıyı, şöyle bir detayı önceden verelim. Normal şartlarda burada fullback olsa da ki fullback olan takımlar burada kullanıyor. Kim? San Francisco 49ers, işte Baltimore Ravens, Miami Dolphins. Bu tarz takımlar arka alanda fullback kullanıyor ama bazı koçlar bu alanda fullback kullanmak yerine tight end kullanıyorlar. Mesela işte bunu Philadelphia Eagles burada arka alanda fullback yerine tight end kullanıyor. Zaman zaman Chiefs tight end'ini kullanıyor. Zaman zaman Los Angeles Rams Sean McVay kullanıyor. Buradaki oyun değişiklik gösteriyor ama bu oyuncu kim olursa olsun, yani arka tarafa receiver bile gelse ve yine bu şekilde dizilmiş olsa artık bu I formasyonudur. Çünkü arka alanda 3 tane bekiniz vardır. Yani arka alandan kastımız burada tabii ki de şu alandan bahsediyoruz. Yani pardon, şöyle çizelim. Hemen Offense line arkasında kaç oyuncu var? Bizim için burada önemli olan etmen o. Burada dediğim gibi I formasyonu var. I formasyonunda burada 3 oyuncu var. Tabii şu an baktığımız zaman bu tam I değil. Yani I dediğimiz İngilizce tabii I. Türkçe I harfi. Şöyle I. Yani burada bir QB oyun kurucu, fullback ve running back. Buradaki birazcık daha burada köşede olduğu için bunu aynı zamanda offset I da deniyor. Ya da I offset formation denebiliyor. İngilizce tabirle söylemek gerekirse. O yüzden ama fark etmiyor. Bu oyuncunun yine şuradaki hizada olması, bu hizaya paralel bir nokta burada da olabilir, burada da olabilir. Fark etmiyor. Buralarda olması ve ya da şurada olması tabii ki de en klasiği bu I formasyonlar. I formasyon genellikle kısa yardlarda kullanılır, end zone'da kullanılır, red zone'a çok yakın bir mesafedeyseniz yine kullanılabilir. İşte 3 ve 1, 4 ve 1, 3 ve kısa, 4 ve kısa da bazen, hadi 3 ve inç, 4 ve inç durumlarında da yine bu tarz bir formasyon kullanılabilir. Ağırlıklı olarak koşu formasyonudur. Buradaki receiver'lara zaman zaman şurada line'a yakın tutup onların da burada blok yapması istenebilir. Çünkü bazen koşu çok belli olduğu zaman rakip savunma şunu yapıyor. Cornerback'lerine, safety'lere diyor ki pası boş verin, gelin şurada ön tarafa kalabalık tutun o şeyi, line'ı, şu başlangıç çizgisini kalabalık tutun ve buradaki koşu engelleyin. Böyle durumlarda işte receiver'larda blok katkısı yaparak o ekstra gelen safety'yi ya da cornerback ya da nickelback'i durdurmaya yarıyor. Dediğimiz gibi ağırlıklı olarak koşu formasyonları, zaman zaman sürpriz olarak da pas oyunları da gelebilir. Yine bu I formasyonunda özellikle çok sağlam fullback'i olan takımlar çok uyguluyor. Baltimore Ravens'tan bahsettik, Miami Dolphins'tan bahsettik. Ama şu an günümüz modern NFL'inde genellikle kısa yardlar ve red zone için ya da end zone'a çok mesela 2-3 yard var, 3 ve 2 oynuyorsunuz, yaparsınız touchdown. Hemen I formasyonu dizip kalabalık bir set dizip burada skoru elde edebiliyorsunuz. Empty set. Empty set de açıkçası modern NFL'in en bariz olduğu noktalardan bir tanesidir. Diğer 3 oyunu anlatırken şunu bahsettik sürekli. Arka alandaki back sayısına, yani running back, full back artık her neyse. Burada ama işte empty'nin en önemli amacı arka alanda kimse yok. Hiç kimse yok. Sadece QB var. Şimdi bunlar arka alan diyebilirsin ama bunlar normalde tabii çok yakın dizildiği için birazdan örneklere de bakacağız. Uzak dizilebiliyorlar. Uzak dizildikleri zaman bunlar böyle çok köşede, yani receiver'lar ya da tight end de olabilir bu arada. Çok köşede duruyorlar. Ve buradaki şurada hemen offense line hücum hattının arkasında sadece QB yalnız bir şekilde kalıyor. Bu tarz oyunlar yine savunmayı hadi gel kardeşim 5 receiver dizdim. Sen de dizi bakalım 5 tane cornerback kim daha iyiymiş görelim diye davet ettiği oyunlar. Nasıl ki I formasyonu için kısa yardlarda oynanabilir dedik. Yine bu tarz empty setler de Özellikle 3 ve uzunlarda, 4 ve uzunlarda ya da işte red zone'a girdiniz, hemen skor üretmek istiyorsunuz, çabuk sayı bulmak istiyorsunuz, orada kullanılabilir. Buna benzer setlerde de kullanılabilen durumlardır. Ama ağırlıklı olarak 3. haklarda, 3 ve uzunlarda çok fazla kullanılıyor. Kalabalık bir setler olduğu için burada özellikle X receiver'ın, yani en iyi receiver'ın olduğu tarafta bir pas kombinasyonu, rota kombinasyonu yapılarak orada yine uzun pas yakalanmaya çalışıyor. Çünkü bunu dizdiği zaman savunma ağırlıklı olarak, hücum pardon, ağırlıklı olarak bir adam savunmasına geçebiliyorlar. Orada da işte oyun kurucu eğer yakalamışsa X receiver, yani en iyi receiver'ına topu atabiliyor. Ha, şu da olabilir tabii, niye sürekli böyle oynamıyor? Şimdi bu niye oynamıyor? Çünkü burada baktığımda 5 tane opsiyon var okuması gereken. 3, 4 ve 5. 5 tane receiver opsiyonu var. Ama burada rakip, pardon, kendi hücum hattı 5 kişi. Şimdi rakip burada risk alıp blitzler gönderebilir, baskı gönderebilir. Buradaki cep çökebilir. Böyle durumlar gerçekleşebilir. Tabii böyle olduğu zaman da top kayıpları, rakip savunmanın touchdown'ı ya da yard kaybettiren sack'ler gibi şeyler olabilir. Bunları engellemek için tabii ki de özel durumlar dışında çok fazla uygulanılan bir oyun değil. Modern NFL formasyonlarının sonuncusu olan single setback ya da ACE formasyonuna da geçebiliriz. ACE formasyonuna baktığımız zaman burada tabii ki temel farklılık oyun kurucuyla running back arasındaki olan temel değil, aradaki mesafe. Buradaki mesafede yaklaşık 5 yard olabiliyor. 5 ile 7 yard arası olabiliyor. Bu tabii ki de yine değişkenlik gösterebilir. Oyundan oyuna bazen daha da kısa olabilir ama ortalaması 5 ile 7 yard arası. Şimdi buradaki aslında oyunda biraz daha spread offense dediğimiz mantalitede çok fazla oturuyor. Spread offense dediğimiz nedir? Aslında ayrık hücum. Yani hücumun olabildiğince birbirinden uzak dizilmesi. Ki zaten şuna baktığımız zaman burada running back'le yine QB arasında mesafe var. Receiver ayrı dizilebiliyor burada. Bu tight end yine arka alana şuraya yerleşebiliyor, buraya geçebiliyor ya da buraya sol tarafa geçebiliyor gibi dönüşümler de mevcut. Ama özellikle bu tarz ACE formasyonlarını Air Raid dediğimiz hücumları çok fazla görüyoruz. Air Raid dediğimiz hücumlar aslında en temelinde formasyonun ve konseptlerin %80 oranının neredeyse pasa dayalı olduğu ve oyun kurucunun maç başında 30-40, bilemediniz 50 pasa kadar atması anlamına geliyor. Bunun en güzel örneği, en yakın dönemdeki örneği Patrick Mahomes'un Texas Tech'teki oyununu söyleyebiliriz. Yine Kyler Murray'nin Oklahoma'daki oyununu söyleyebiliriz. Ya da birazcık daha yakın zamana gelebilirsek eğer 2018 Washington State hücumu, Gardner Minshew'un hücumunda yine örnek verebiliriz. Onu örnek vermemizin sebebi, yani Washington State örneği vermemizin sebebi ise Mike Leach. Özellikle Mike Leach'in o Air Raid hücumları NCAA'yı çok fazla domine etmiş hücumlarda bir tanesi de. Tabii ki de başarı anlamında şampiyonluklar gelmedi ama baktığımız zaman Gardner Minshew da bireysel anlamda yine üst seviyeye çıkaran oyunlardan bir tanesiydi. Bu tarz şeyler, bu tarz formasyonlar. Şimdi single setback'te burada tabii ki aslında baktığımız zaman hem oyun kurucunun center'ın altında olması hem de running back'in belli mesafede uzakta olması aslında birçok şeye avantaj sağlıyor. Şimdi hem 3 tane receiver'ınız var. Hatta tight end'de sayarsak 4 receiver'ınız var. Şimdi burada running back'te koşabilirsiniz. Şimdi buradan topu verir. Alır running back buradan koşar. Buraya koşar. Dışarı koşar. Koşu oyunları yapabilirsiniz. Burada tight end'le ve o hücum hattı oyuncunuzla. Ya da option oyunu yapabilirsiniz. Option'da şu running back buraya gider. QB buna pası verir. Buradan döner, pası atar. Ya da play action oyunları yapabilirsin. Doğrudan running back buradan bloğa gider ya da line'ın içinden geçip şuradan rotaya çıkar. Buradan da bir play action'da şu alana oturursunuz ya da bu tarafa geçer. Bootleg dediğimiz olaya geçersiniz. Yani tüm hücum hattı şöyle olur. Kısaca bootleg'i de söyleyelim. Bütün hücum hattı sola gidiyor. Burada oyun kurucu running back'e koşu fake'i veriyor. Yani pası topu ona verecekmiş gibi yapıyor ama buradan formasyon diğer tarafına gidiyor. Tüm hücum hattı sol tarafa gittiği için burada sağ tarafta herhangi bir koruması olarak kalıyor. Bu da yine bootleg play action denebilir. Bu da yine elverişli. Ya da şu da olabilir. Özellikle bunda Peyton Manning'in ilk yıllarında çok fazla görebiliriz. Ki Broncos senesinde de benzer şekilde burada oynamıştı. QB buradan topu alıyor. İşte oyuna göre uzun oyun mu, kısa oyun mu yoksa ortalan oyunu mu neyse artık buradan 3 yard, 5 yard ya da 7 yard kadar derine inebiliyor. Yani buradan topu aldıktan sonra bir uzaklaşıp receiver'larına burada koşu rotaya çıkmaları için alan bırakabiliyor. Bu da yine hücumun çeşitliliğini sağlayan etmenlerden bir tanesi ki baktığımız zaman içinden saydıklarımız, şu ana kadar saydığımız 4 formasyon, hatta bunda beraber 5 formasyonda en çok opsiyon oyunları oynanabilecek, en çok buna izin veren formasyon single setback formasyon denebilir. Ama tabii ki de şu an modern NFL'de birazcık daha shotgun formasyonun çok fazla sıklıkla olduğunu görüyoruz. Çünkü birazcık daha pozisyonel futbol dediğimiz olay var. Yani orada birinci hak oynarken amaç çoğu zaman ilk hakkı almak olmuyor. İkinci hak ya da üçüncü hak için çok daha kısa mesafeye bırakmak. Yani 5 yard pas tamamlamak o verimi arttırdığı için artık metriklerde, istatistiklerde birazcık daha takımlar buna yönelebiliyor ama bu tarz single setback hücumlarda yine çok fazla kullanılan hücumlardan bir tanesidir. Son olarak yine pistol formasyonundayken bahsetmiştik. 2012 49ers ve yine 2019 Baltimore Ravens'ta koşan, hareketli, mobil QB'lerle bu formasyonda başarılı olmuş isimlerdir. Tabi bu formasyonda yine hem mobil QB'lerde işe yarar hem birazcık daha Peyton Manning gibi koşusu hiç olmayan ama çok iyi pasör olan oyuncularda işe yarar. Çok çok yönlü ve Rahat bir şekilde personel seçimleriyle de değiştirilebilen bir formasyon olduğunu söyleyelim. Buraya kadar anlattığımız yerlerde sürekli vurgusunu yaptığımız durumlardan bir tanesi modern NFL'de, yani günümüz NFL'inde kullanılan formasyonlar şeklinde yaptık. Ama bu formasyonların da aslında çıkış noktası var. Bu tabii çıkış noktasının tarihsel sürecine baktığımız zaman yani 1900'lerin başına kadar gitmemiz gerekebilir. Çünkü yine orada da çok farklı formasyonlar, çok fazla dizilişler oynanıyordu, yapılıyordu. Ve tabii ki de bunlar türetile türetile en son bu noktaya kadar geldi. Ama bu tarz formasyonlar özellikle old school formasyon olarak adlandırılıyor. Zaman zaman bunlar yine liselerde de çok fazla kullanılan formasyonlardan bir tanesidir. İşte bunlardan bir örneğini şimdi göreceğiz. Bu da single wing hücumu da. Single wing'den kastımız şu. Şimdi bir önceki oyunlarda biz tight end'in sürekli arka alanda olabileceğinden bahsetmiştik. Ama burada işte baktığımız zaman tight end burada sürekli hücum hattında olmak zorunda. Buradaki amaç kalabalık bir hücum hattı sağlamak, arka alana 3 tane back koymak ve bir tane de buraya wing back koymak. Wing back'ten kastımız şu. Yani şuradaki hücum hattının sağına veya soluna, sol tarafta olabilir, yerleşen bir oyuncu anlamına geliyor. Ama buradaki amaç şu. %70, %80 bu tarz oyunlarda koşu kullanılıyor. Buradaki oyuncunun işte yapacağı bloklarla, çıkacağı ikinci kademe oyunlarla, yine buradaki oyuncuların da ben, yani tailback ve fullback olarak gözüküyor. Çünkü old school demiştik. Eski isimleriyle hitap ediliyor yine burada. Tailback ve fullback de topu alabilir. QB kendi koşabilir. Topu bazen wingback'e atabilir gibi bu tarz formasyonlarda çok fazla bu tarz oyunlarda kullanılan durumlardandır. Çok fazla bunu görmüyoruz açıkçası modern NFL'de. Çok anlık yani belki işte old school'a hakim koçlar, daha tecrübeli, daha yatkın koçlar bazen kullanılabiliyor bunları. İşte Andy Reid mesela bunlardan bir tanesi. Zaman zaman değişik dizilimler görüyoruz, değişik hareketlenmeler görüyoruz. Onlar tabii ki de old school formasyon hücumların belli bir alıntısı, modern NFL'e alıntısı olarak düşünebiliriz. İşte buradaki single wing'deki amaç da bu. Yani normal şartlarda özellikle 1930'lar 1940'lar çok popüler olan bir hücum şekli, formasyon şekli ve ağırlıklara koşu var. Bunun mesela modernize hali şu olmuş oluyor. Buradaki wingback burada motion'a gidiyor, hareketlenmeye gidiyor. Öte yandan buradaki hücum hattı oyuncusunun buradaki mesela şurada receiver olarak gözüken oyuncunun şu alana gelip daha kalabalık bir set olması olabiliyor. Burada bazen QB'nin topu direkt almayıp fullback'in alıp QB'nin burada şurada bloğa katılması olabiliyor. Veya buradan iç koşular gelmesi olabiliyor gibi farklılıklarda yine bu tarz bir hücumda mevcut olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi gelelim double wing'e. Double wing formasyonda single wing'den kastımız single tek bir wingback oyuncusunun orada arka alana yerleşmesiydi. Burada tabii ki de iki oyuncunun arka alana yerleşmesi demek. Ama burada baktığımız zaman Bir önceki oyundan diğer bir farkı, bir tek tight end yerine iki tight end var. Şimdi burada açıkçası bazen değişiklikler de olabiliyor. Burada bazen tight end olmayıp ama wingback'in de burada olduğu ve arka alanda yine 3 tane back'in olduğu, yani oyun kurucu, fullback, tailback ya da halfback ya da running back. Eski ismini söyleyecek olursak tailback diyebiliriz. Olduğu durumlarda da yine double wing kullanılıyor. Double wing'deki amaç arka alanda iki tane wingback oyuncu yerleştirmek. Yine arka alana bu tarz oyuncular yerleştirdiğiniz zaman tabii ki de savunmanın da işte o kimi bloklayacak, kime gidecek, kime tackle yapacak, topu kim alacak? Bunlar sürekli bir soru işareti olduğu için old school futbolda, yani eski futbolda, eski usul oyunda diyelim. Burada rakip savunma bu tarz şaşırtılmaya çalışıyor. Ama farklılık yok. Yine koşu konseptleri aynı. Buradaki oyuncu yine motion'a geldiği zaman modernize halini söyleyebiliriz. Burada iç bloklara katılıyorlar. Burada birebir bloklara katılıyorlar. Fullback çıkıyor. Dediğimiz gibi şuraya bir oyuncu daha geliyor. Tight end olmuyor. Buradaki wingback doğrudan şuradan ikinci kademedeki bloğu yapıyor gibi oyunlarda yine çok fazla kullanılıyor. Bunlar ama tarihsel süreci, tarihsel arka planı çok fazla olan oyunlar. O yüzden şimdilik yüzeysel incelemek yeterli olacak. Wildcat formasyonu. Wildcat formasyonu açıkçası nispeten old school olmasına rağmen günümüz NFL'de de görebileceğimiz formasyonlar. Buradaki espri, buradaki amaç QB yok. Topu direkt running back alıyor. Yani eğer böyle bir formasyon gördüğünüz zaman kalabalık, yani şurada tight end'li 7 kişilik, hatta receiver'ları da şuraya getirip 8 de olabilir. Yani buradaki oyuncuları da getirip yine 8 yapabilirsiniz. 9 ya da neyse. Kalabalık setler görüp burada topu doğrudan running back'in aldığı ve onun koştuğu bir alana koştuğu bir oyun görüyorsanız bu bildiğiniz Wildcat'tir. Açıkçası niye old school olmasına rağmen daha kullanılıyor dedik. Çünkü kalabalık bir savunma hattı olduğu için ve topu direkt running back aldığı için özellikle kısa yardlarda işte 3 ve 1, 4 ve 1, 3 ve inç, 4 ve inç gibi durumları için çok ideal bir koşu, tamamen güce dayalı, tamamen rakip savunmayı futbol olarak dövmekle, yani onlara fiziksel olarak üstünlük kurmaya dayalı bir oyun. Özellikle güçlü hücum hattı oyuncuları olan takımlar bunu sıklıkla yapıyorlar. Bu hücumdan bir şeyler çıkartmaya çalışan son NFL takımı ise 2008 Miami Dolphins. Ricky Williams senesinde bunlarla bir şeyler denemişlerdi. İki running back setlerle beraber. Ama tabii sonrasında da çok fazla ana hücum planlarını değil de birazcık daha yardımcı ve destekleyici formasyonları, dizilimlere döndü bu Wildcat. Ve artık old school'un iyice dibine vurarak Wishbone formasyonuna geçebiliriz. Wishbone formasyonunun Amerikan futbolunda özellikle çok büyük bir tarihçesi vardır. Çok uzun yıllar boyunca kullanılmıştır. Bunun farklı varyasyonları kolejde çok fazla denenmiş. Hatta NFL'in de yine NFL'e adapte olduğunda ve NFL'in popülerliğinin artmasını sağlayan formasyonlarından bir tanesi Wishbone hücumlarıdır. Tabii ki de bu böyle kalmıyor. Koçlardan sürekli değişiklikler gösterebiliyor o eski zamanlar için ama özellikle 70'lerin sonunda artık bu tarz hücumlar çok fazla kullanılmayıp pistol, shotgun gibi daha demin anlattığımız hücumlara geçilmiş. Ancak ve ancak yine koşu olarak, koşu oyunları olarak baktığımız zaman yine burada uygulanan temel mantık, temel konseptler şu anda da yine koşu konseptlerini barındırıyor. Öte yandan yine şu anki receiver'ların, running back'lerin, tight end'lerin konumları da yine bu tarz, bu tarz demeyelim, doğrudan wishbone konseptinin şeklini alıyor. Onun farklı formasyonu, farklı varyasyonu olarak karşımıza çıkıyor. Tıpkı yani paralel evrende farklı bir varyasyon gibi düşünebiliriz bunu baktığımız zaman. Şimdi Wishbone'daki amaç tabii ki de bir önceki double wing ve single wing'de saydığımız gibi arka alanı kalabalık tutmak, ön tarafta kalabalık bir set oluşturmak ve bu kalabalık sette oyun kurucunun, fullback'in ya da halfback'in, bak burada iki tane halfback yazılmış mesela ama bunlardan bir tanesi tailback olabilir gibi mesela. Bunların arka alanda işte o kalabalığı, o fizikselliği yakalayıp burada koşu oyunları elde etmek. Yani burada çeşitli koşu alanları var. İşte buradaki en kenardaki oyuncunun nereye gideceği, buradaki oyuncunun içeriye girmesi, QB'nin koşması, buradaki oyuncunun arka alan blok yapması gibi durumlarda yine çok fazla kullanılan setlerden bir tanesi. Ama tekrar edelim. Özellikle merak ediyorsanız 1940-1950 yılların özellikle NCAA hücumlarına, yani kolej futbol hücumlarına bakarsanız Wishbone hücumunu çok fazla göreceksiniz. Bunun tabi NFL'e modernize olma dönemleri de yine 1950'lerin sonuna kadar geliyor. Biraz geç geliyor ama özellikle George Halas döneminde, yani Chicago Bears'ın efsane head coach'u döneminde bu NFL'e modernize ediliyor. Çok derin bir konu. Wishbone özellikle baktığımda bununla alakalı çok kitaplar da var. Bir sürü kitaplar, kaynaklar. Yine burada eski koçların eski zamanlarda saatlerce anlattığı şemalar da var Wishbone'da ama şu an çok fazla kullanılmıyor. Ama şunu da söyleyelim. İşte bahsetmiştik biraz önce bu eski hücumlara, old school yani eski usul hücumları anlatırken bahsetmiştik. Andy Reid gibi ne eskilerden de gözü olan, takip eden, bilen ve oynatmayı seven koçlar bu Wishbone'u uyguluyor. Bunun da yine birkaç örneğini göreceğiz diyelim. Formasyonlarda son olarak da Victory formasyonunu anlatabiliriz. Victory formasyonunda yine takımların kazanmayı garantilediğinde uyguladığı formasyonlardan bir tanesi. Tight end'ler burada kalabalık olarak dizilir. Arka alanda da 4-3 tane back vardır. 2 running back'ler yine tight end de olabilir bu tabii ki de. QB topu alır, oyun kurucu ve diz çökerek Maçı kazandıran işi yapar. Nitekim bu oyunun gerçekleşme sebeplerinden bir tanesi 1978'de oynanan bir New York Giants Philadelphia Eagles maçından geliyor. O maçta New York Giants oyun kurucusu e, maçı bitirmek için koşu yapan running back'ine topu verirken kaptırıyor, düşürüyor, fumble oluyor ve Philadelphia Eagles topu alıp touchdown'a ulaşıyor. Sonra Miracle of Meadowlands diye geçen bu oyundan sonra artık takımlar oyun kurucusuna diz çöktürmeye başlıyor. Tabii ki de bu bittiği zaman, hani maçlar bittiği zaman ya da işte son alan golünden hemen önce pası atıp oyun kurucu pası yakaladıktan pardon, diğer receiver pası yakaladıktan sonra hemen QB'ye gidip yani oyun kurucu diz çöküyor ve o bölgeden field goal, yani alan golü de olabiliyor. Bu tarz oyunlarda yine victory formation olarak adlandırılıyor. Yani zafer formasyonu. Bazen şu arkadaki running back'in de taklaları attığı da bu işin ekstra bir şov olarak ön plana çıkıyor.